Yalnız dayı ben bu arabadaki tiplere ayar oldum ha. Söyleyeyim yani fena ayar oldum ben bunlara. Bana mı bakıyor lan o?
İşine bak Bayındır ya. Allah Allah. Demin içeri giren adamın arabası.
Lan oğlum biraz ayrıntılara dikkat edin ya. Bir şeyde alıcı gözle bakın ya. Devlet size koskoca albayın canını emanet etmiş. Size hala o. Dikkat edin 2 dakika ama yok.
Ne var ya? Neye dikkat edeceğiz?
Oğlum içeri giren tip nasıldı? Cüneyt Arkın. Arabadakiler Sütçü ile Coşkun. İçeri Tom Cruise girdi. Arabadakiler Chuck Norris'in çakması. Yani. Ha bak bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar benzemez tip bir arada dolaşıyorsa bu işte bir <laughs> vardır hacı. Ha Doğan Bayındır dediydi dersin. Buraya da yazıyorum. <sighs> Ben pirelendim. Dur bakalım ne olacak. Hadi bakalım.
Bir kahve daha içer misiniz?
Aa, hayır, teşekkür ederim. Her şey harikaydı. Sanırım sık sık geleceğim.
Umarım. Bu beni çok mutlu eder.
Delizioso. Çok leziz. Harikulade bir yemekti, harikulade.
Beğendiğinize sevindim.
Şunu kesinlikle söylemek istiyorum ki tekrardan geleceğim. En kısa zamanda.
İyi akşamlar.
Lütfen. Muhteşemdi sanırım, siz de öyle düşünüyorsunuz.
Anlamadım.
Yemekleri diyorum. Güzel bir hanımın yaptığı güzel bir yemek dünyanın en değerli şeyi bence. Hatta üç boynuzlu kırmızı balıktan bile değerli.
Üç boynuzlu kırmızı balık.
Aa, Güney İtalya'da duymuştum bu masalı. Eskiden denizlerde üç boynuzlu kırmızı balıklar yaşarmış. Hem de çok fazla. 10 tane oğlu olan bir balıkçı da bu balıkları avlarmış. Ama bir gün uzaklarda, dağların doruklarında yaşayan bir canavar adama demiş ki, her aç kaldığımda bir oğlunu yiyeceğim. Adam daha fazla balık yakalamaya başlamış. Daha fazla, daha fazla, daha fazla ve balıklar tükenmiş. Ve canavar her aç kaldığında bir oğlunu yemiş. Her aç kaldığında 10 oğlundan birini. <laughs> Gevezeliğim tuttu, sizi de böyle beklettim. Lütfen kusura bakmayın. Laf aramızda İtalyanlar yemekten anladığı kadar masaldan anlamıyorlar. İyi geceler.
Ben çocukların bu dertleriyle uğraşmaya razıyım. Aşık olsunlar. Ne bileyim kız meselesi olsun. Araba borcu yüzünden kredi çeksinler. Tabii her seferinde olduğu gibi beni kefil göstersinler. Kız istemeye götürüyorlar bazen. Kızıyorum falan ama aslında bunlara dünden razıyım. O helikopter iniyor ve hepsi içinden sağ salim çıkıyorlar ya. O resmi gördüğüm anda dünyalar benim oluyor. Çünkü onlar görevdeyken, operasyondayken böyle sırtımdan enseme doğru böyle kaynar bir şey, bir ağrı saplanıyor. Ne zaman dönüyorlar bir anda kesiliyor. Dokunmasın size, ikinciyi yediniz fazla gelmesin.
Fazlaysa neden getirdin?
Yok ben hani sizi rahatsız etmesin diye.
Sakız muhallebisine bayılırım. Vaka ben baklavaya da, Dilber dudağına da, Erzurum burmasına, Balıkesir höşmerimine de bayılırım. Hatta sütlü Nuriye'ye çok bayılırım. Ama gel gelelim bu esir kampında Allah'ın belası brokoli, evden ırak olsun haşlanmış havuç ve Allah'ın cezası yağsız yoğurt dışında başka bir şey bulmak kabil değil.
Sütlü Nuriye mi? Nereden aklınıza geldi bu şimdi?
Neden senin keyfin pek yerinde Kopuz Albay?
<laughs> İşte anlatıyorum ya, tim geri döndü, sıkıntıların da büyük bir çoğunluğunu atlattık. Çocukların da hepsi yani...
Sen neden hep bunun dışını yalıyorsun? Söyler misin bana lütfen?
Nasıl? Anlamadım.
Çocukların aşk dertlerini anlatıyorsun. Öyle anlaşılıyor ki senin deli bozuklar olması gerektiği gibi. Seviyorlar, aşık oluyorlar. Kalpleri kırılmış da olsa yürümeye, o kadınlar için mücadele etmeye devam ediyorlar. Yaşıyorlar yahu. Kalpleri küt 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 atıyor.
Onlar hayat denilen bu kabın içinde acı ya da tatlı ne varsa tadını çıkarıyorlar Kopuz. Sen neden kasenin dışını yalıyorsun acaba?
Evet. Yine başlıyoruz.
<clears throat> Evlat, senin yaşında olsaydım evlat, kendi mağaramın sultanını bulmuş, şimdi muhallebimizi onunla yemiş, tatlı tatlı kıskançlık krizlerine girmiş olurdum. Öğüt dinlemiyorsun Kopuz. Beceriksiz adamsın mesela. Çok sıkıcı adamsın. Buraya daha az gel.
İki tane miydi?
Evet. Evet. Yanına da bir tane almış. Yani yürütmüş de olabilir tabii. Çünkü beni her seferinde kandırıyor, bilmiyorum.
Aman İbrahim Bey, egzaması çok kazıyor sonra. Ha, vermemeye çalışıyoruz biliyorsunuz.
Biliyorum Handan Hanım, biliyorum ama adam tam bir taktik deha bu konuda. Ona karşı yapabileceğim hiçbir şey yok. Hiçbir şey.
Öyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.